Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Ben Zühre, Düzce'de ikamet ediyorum, oturuyorum. Ben bu güzel şehrin yeterince tanınmadığını düşündüğüm için gidip gördüğüm güzel yerleri size de tanıtmak istedim. O yüzden böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Güzeldere Şelalesi'ne gidiyoruz bugün. Düzce ilinin güzel şey Gölyaka ilçesinde Güzeldere köyünde bu güzel şelale. Ve bazı kaynaklarda yüz otuz metreden aktığı, bazı kaynaklarda da yüz yirmi metreden aktığı söylenmekte, yazılmış. Ben de bu şelalenin yüz otuz metreden aktığını biliyordum daha önceden. Ama araştırdım, bazı kaynaklarda yüz yirmi metreden aktığı söyleniyor. Türkiye'nin en büyük şelalelerinden biriymiş diye biliyorum. Düzce çok güzel bir şehir. E, yeterince tanınmıyor. Gerçekten hani hak ettiği değeri görmediğini düşünüyorum ben Düzce'nin. Hem doğal hem tarihi güzellikleri bir arada barındıran bu güzel şehir çok fazla turist almıyor, ziyaretçi görmüyor. Ee, insanların bunu tanımasını istiyorum bu güzel şehri. Ben de gittiğim yerleri bundan sonra video olarak hazırlayıp sizlere atacağım. Umarım beğenirsiniz, izlersiniz. Ee, Güzeldere Şelalesi'ne gelişte yol biraz evet zor, zorlu. Ee, zahmetli birazcık ama e, çok güzel bir şehir burası. Güzeldere'de çok güzel bir köy. Köy olarak da çok güzel. Büyük uzun ağaçları var. Köknar ağaçlarıymış e, bunlar öğrendiğim kadarıyla. E, buraya geldiğiniz zaman buralarda e, konaklamak için yerler var. Kalabilirsiniz bu Güzeldere köyünde. Bu orman işletmesine ait burasının işletmesi. E, konaklayabileceğiniz yerler var. Yatılı kalabilirsiniz. iki üç tane ev sordum orada ilgilenen beyefendiye. O bize şey dedi, hani bazı evlerin bin lira, bazılarında bin beş yüz lira fiyat aralığında olduğunu söyledi. Şu zaman itibarıyla. İşte konaklamak için çok güzel, böyle hani kış turizmi için de çok güzel bence. Hani yaz günü denizlere gidenler böyle kış tatillerini, kısa tatillerini burada çok güzel bir şekilde geçirebilirler. Yiyecek içecek hizmeti veriliyor.
Konaklama hizmeti var. Ee, çok güzel bir doğa ortamında birkaç gün güzel bir tatil geçirilebilir. Hafta sonları için çok uygun özellikle. İst-, gerek, e, hani doğal güzellikleriyle gerekse İstanbul'a çok yakın olması nedeniyle tercih sebebidir diye düşünüyorum. Özellikle de İstanbullular için. Ee, İstanbul'un gürültüsünden, kalabalığından bunalan insanlar için çok güzel bir kaçamak olur diye düşünüyorum. Bence değerlendirmenizi öneririm. Bu Güzeldere Şelalesi yolu üzerinde bir de Efteni Gölü var. O göl de muhteşem, çok güzel. Ee, Bizans Prensesi Eftenia'nın, e, çok ağır bir hastalığa tutul-, tutulduğu söyleniyor. İşte hani doktorlar umutsuz olduğunu durumunun söyleniyor. Sonra Eftenia böyle bir doğal ortam istiyor kendisi. İstanbul'dan ayrılıyor bildiğim kadarıyla. Belki İstanbul'da da ikamet etmiyordu, başka bir yerdeydi de. Ee, bu güzel, e, Eftenia Gölü'nün kenarında kendisine bir ev yapıldığını biliyorum hikaye, anlatılan hikayelere göre. Sonra orada şifa buluyor. Oradaki baldan yiyor. Buranın balı da çok güzel ve şifalı. Efteni Gölü'nün kenarında yaşamını sürdürdüğünü biliyoruz. Onun tercih sebebi hastalığı dolayısıyla böyleymiş. Ama siz görmek için gelebilirsiniz. Çok da güzel olur. Güzel bir hafta sonu kaçamağı olur insanlar için. Böyle doğal güzel ortamlar çok güzel olur. Sonra işte bu şelaleye geldiğinizde arabanızı park ediyorsunuz. Piknik yapmak için alanlar var, masalar var ama dışarıdan yiyecek getirmek yasak diye yazıyor bazı uyarılarda. Dışarıdan yiyecek getirilmiyormuş. Konaklama hizmeti zaten var. Böyle bayağı bir merdivenler falan güzel yapılmış, gayet güzel. İniyorsunuz. Şelalenin güzel şırıltısı sizleri karşılıyor. Çok güzel bir yer, çok güzel bir ortam. Nazlı nazlı dökülüyor bu şelalenin suyu. Hırçın bir şekilde akmıyor. Salına salına dökülüyor böyle. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Çok yüksekten akıyor. Nazlı nazlı. Çok güzel akıyor bu şelale. Çok güzel bir ortam. Güzel bir böyle dinlenmek için, o suyun şırıltısının verdiği ferahlığı dinlemek için, huzur, huzura kavuşmak için çok güzel bir ortam olduğunu düşünüyorum. Oturmak için banklar var. Oturup şelaleyi izleyebiliyorsunuz.
Keyifli bir gün geçirebilirsiniz. Üstelik de Efteni Gölü'nü de ziyaret edebilirsiniz. Öyle işte yavaş yavaş şelaleye iniyoruz, yaklaştık. Şelalenin doğal güzellikleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Bazen de etrafı da çekmek istedim. Etraf da çok güzel, böyle bir kanyon gibi bir yer içinde. Çok güzel bir yer gerçekten. Düşünülebilir. Gereken değeri görmesi için, insanların ziyaret edip buraları görmesi için güzel bir fırsat. Yakın, İstanbul'a çok yakın özellikle. iki iki buçuk saatlik bir yolumuz var. Hafta sonlarınızı değerlendirmenizi öneririm. Şimdi sizleri bu güzel şelalenin görüntüleriyle ve fotoğraflarla baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri Düzce'ye bekliyoruz.
Çok güzel.
Evet. Hadi şuradan çekeyim. Bütün olarak.
Ön dağ var.
Aa, şu an maymun musun hatta? Aynen aynı şey oldu. Böyle böyle yani.